Khada Jhin'in kökenleri, Ionia'nın sisler içindeki uzak köylerinde dilden dile dolaşan ancak asla tam anlamıyla aydınlatılamayan bir sır gibidir. Doğduğunda ne bir övgüyle ne de bir lanetle anılmıştır. Zira onun için doğa bile farklı, sıradışı ritimler fısıldamaya başlamıştı. Küçük yaşlarda çevresindeki insanların aksine ölümün ve kaosun estetiğini algılamaya başlayan Jhin, çevresindeki dünyadan kopuk, kendine has bir evrenin kapılarını aralamıştı. Onun bakışında hayatın sıradanlığı, sıradan bir resimden ziyade efsanevi bir başyapıtın ilk eskizi gibiydi. Kimse, gelecekte onun ölümle bezenmiş sanat eserleri yaratacağını öngöremezdi. Ionia'nın huzurlu ve ritmik yaşamı içerisinde Jhin'in farklılıkları birer kehanet gibiydi. Bu küçük çocuğun içindeki karanlık tutku yavaş yavaş filizlenirken etrafındakiler onun garip davranışlarını, sıradanlıktan kopuk hayal gücünü fark etmişti. Ancak zamanla ortaya çıkacak olan dehşetin onun yaratıcı yeteneğinin ilk fırça darbeleri olduğunu kimse henüz bilmiyordu. Zaman ilerledikçe Jhin'in içindeki tutku kontrolsüz bir hale geldi. Onun için ölüm sadece sonun bir ifadesi değil, öyle bir ritüeldi ki her bir can alımı önceden hazırlanmış bir performansın parçasıydı. Bu titizlikle planlanmış cinayetler diğerleri için basit bir korku hikayesi iken Jhin için özenle düzenlenmiş bir sanat gösterisine dönüşüyordu. Jhin, her zaman Whisper adını verdiği, kendine has silahıyla hareket ediyordu. Bu silah, sıradan bir ateşli silahın ötesinde ustalıkla işlenmiş bir demircinin ruhunu yansıtan zarif ve ölümcül bir başyapıt olarak ortaya çıkıyordu. Her mermi, onun sanatının bir fırça darbesi gibi hedeflerine ulaştığında hem bedeni hem de ruhu yeniden şekillendiriyor, öldüğü anda adeta yeni bir form kazanıyordu. Onun cinayetlerine olan yaklaşımı soğukkanlılıkla karışık bir coşku içeriyordu. Her sahne, bir tiyatro perdesi arkasındaki özenli hazırlıkların sonucu, ölümle dans eden bir performanstı. Ionia'nın dört bir yanındaki kasabalar ve köyler, Jhin'in adını duydukça hem dehşete kapılıyor hem de bir merak içinde bu sanatçının sıradışı yöntemlerini anlamaya çalışıyordu. Jhin'in işlediği cinayetler sadece birer ölüm olayı olarak görülmüyordu. Onlar, toplumun üzerinde sürekli asılı kalan birer işaret, birer mesajdı. Her bir ölüm izleyenlere sessizce fısıldıyordu. Güzellik, en acımasız haline büründüğünde bile varlığını sürdürür. O, cinayetlerinin ardında bıraktığı simetrik kalıntılarla ölümün bile bir düzeni, estetiği olabileceğini kanıtlamaya çalışıyordu.
Ionia'da masum insanların yaşam alanları Jhin'in performanslarına sahne olurken yetkililer ve gizli tarikatlar bu tehlikeli sanatçıyı yakalamak için büyük çabalar harcıyordu. Ancak her denemede Jhin adeta gölgeler arasında kayboluyor, iz bırakmadan yeniden ortaya çıkıyordu. Bu durum, onun cinayetlerinin ardında yatan planın ne kadar derin ve akıllıca kurgulandığını ortaya koyuyordu. Gizli tarikatların, soğukkanlı iblis avcılarının ve hatta bazı yetkililerin bile onun peşinde koşturduğu söyleniyordu. Fakat Jhin, her seferinde adeta gözlerin önünde zamana meydan okurcasına performansını sürdürüyordu. Kimi zaman bir tiyatro sahnesinde, kimi zaman kasvetli bir manastırın soğuk koridorlarında iz bırakan bu sanatçı, ölüm sahnesine adım attığında tüm evren ona tanık oluyordu. Jhin'in hikayesi sadece onun sapkın estetik anlayışından ibaret değildi. Bu hikaye aynı zamanda adalet, intikam ve vicdan gibi temaların da iç içe geçtiği karmaşık bir öyküdür. Ionia'nın ruhani ve mistik yapısında Jhin'in eylemleri toplumun dengelerini alt üst ederken o da kendisini birer kahraman ya da canavar olarak konumlandırıyordu. Onun cinayetleri bazılarına göre yozlaşmış bir adaletin simgesi, bazılarına göre ise tamamen tiksindirici bir sanat formuydu. Jhin'i yakalamaya çalışan Kinkou tarikatı ve Ionia'nın diğer koruyucuları onun arkasında yatan karanlık sırları çözmekte zorlanıyordu. Çünkü Jhin, cinayetlerinin ardında sadece bir psikopat değil, aynı zamanda derin bir felsefeyi, ölümün kaçınılmazlığını ve yaşamın anlamsızlığını vurgulayan bir düşünceyi de saklıyordu. Onun sanatı, izleyenlere kendileriyle yüzleşme fırsatı sunuyor. Ölümün bile bir güzelliği olabileceğini, her şeyin geçici ve değişken olduğunu hatırlatıyordu. İonialılar, Jhin'in izlediği yoldan korksa da, bir yandan da onun cinayetlerindeki titizlik, kusursuzluk ve estetik anlayışı karşısında büyüleniyordu. Her yeni ölüm, toplumda hem korku hem de merak uyandırıyor. Jhin'in kim olduğu ve neyi temsil ettiği konusunda tartışmalar başlatıyordu. Belki de Jhin, kendi dehasıyla ölümün kaçınılmaz gerçeğini bir başyapıt olarak sunuyordu. Zaman, Jhin için adeta bir tuval gibiydi. Her gün, her gece, her an onun sanatının yeni bir eseri ortaya koymasına vesile oluyordu. Sahnesine adım attığı anda Jhin, zarif adımları, sinsi bakışları ve yer yer kahkahalarıyla ölümün ötesinde bir gösteriye dönüşüyordu. Sahnedeki ışık oyunları, müzikle bütünleşen ölüm ritüelleri izleyenleri büyülüyor. Adeta bir masal anlatıcısının kaleminden çıkmış hikayeler gibi ruhlara işlerdi. Her cinayetinde Jhin, özenle seçilmiş mekanlar, ritmik vuruşlar ve simetrik kalıntılar bırakarak ölümün ne kadar estetik bir şekilde gerçekleşebileceğini gözler önüne seriyordu. Kimi zaman tarihi bir köyde, kimi zaman sessiz bir ormanda gerçekleşen bu gösteriler, onun sanatının sırlarını çözmek isteyen meraklı zihinlere ipuçları veriyordu.
Ancak Jhin her performansında izleyicilere hem bir korku hem de bir hayranlık duygusu aşılıyordu. Kaderin cilvesi Jhin'in hayatına sürekli olarak yeni oyuncular ekliyordu. Kimileri onun sanatını yakından gözlemlemek isterken, kimileri de onun getirdiği dehşet dolu eserlere son vermek için peşine düşüyordu. Ancak bu takip onun sanatının bir parçası haline gelmişti. Her takip, her kovalamaca Jhin'in başyapıtının bir parçasıydı ve sahnede bıraktığı izler onun ölümle olan aşkını yaşamın acımasız yüzüyle barışık halini yansıtıyordu. Khada Jhin, ölümün ustası, sanatın sapkını, Ionia'nın karanlık efsanesi olarak hafızalarda yerini almıştı. Onun ardında bıraktığı eserler sadece fiziksel izler değil, aynı zamanda toplumun kolektif hafızasına kazınmış birer simgeye dönüşmüştü. İnsanlar Jhin'in ölüm sahnelerini konuşur, anlatır ve hatta bazıları onun sanatını takdir etmekten çekinmezdi. Fakat Jhin'in hikayesi burada bitmiyordu. Onun yarattığı kaos, izleyenlerin zihninde bir yankı, bir soru işareti olarak kalmıştı. Gerçekten ölüm estetik ve anlamlı mıdır? Bu soru nesiller boyu tartışılmış, düşünülmüş ve sorgulanmıştır. Belki de Jhin bu sorunun en net cevabını vermek üzere seçilmişti. Çünkü onun ölüm sahneleri insan ruhunun karanlık köşelerini aydınlatırken aynı zamanda yaşamın geçiciliğini ve kırılganlığını da hatırlatıyordu. Ionia'nın felsefesi, ölüm ve yaşamın iç içe geçmiş döngüsünü kabul eden kadim öğretilerle şekillenmişti. Jhin'in sanatı bu öğretilerle çelişmez, aksine onları dramatik bir şekilde ortaya koyardı. Her bir cinayet bir yandan ölümün kaçınılmazlığını vurgularken, diğer yandan yaşamın ne kadar değerli olduğunu, her anın bir başyapıt olma potansiyeline sahip olduğunu da gözler önüne seriyordu. Zamanın akışı, Jhin'in izlerini sildikçe, onun mirası da bir efsane olarak anılacaktı. Bazıları için o bir canavar, bazıları için ise ölümün en kusursuz sanatçısıydı. Her ne olursa olsun, Khada Jhin'in hikayesi, League of Legends evreninin en çarpıcı ve unutulmaz öykülerinden biri olarak sonsuzluğa karışacaktı. Khada Jhin'in hikayesi sadece bir psikopatın kanla çizdiği bir öykü değildir. Onun hikayesi, insan doğasının en karanlık ve en aydınlık yönlerinin kesiştiği bir noktada, ölümün bile sanat haline gelebileceğini gözler önüne seren bir anlatıdır. Her cinayetinde izleyenlere yaşamın ne kadar kırılgan, ölümün ise ne kadar zarif olabileceğini hatırlatır. Her performansı izleyenlerin kalplerinde derin izler bırakır. Ionia'nın sokaklarında fısıldanan efsaneler, Jhin'in yarattığı kaosun ötesinde onun ardında yatan derin felsefeyi de barındırır.
O, sadece bir katil değil, aynı zamanda varoluşun anlamını sorgulayan, ölümle yaşam arasında ince bir denge kuran bir sanatçıdır. Onun hikayesi her çağda yeniden yorumlanacak, her seferinde yeni sorulara yol açacak. Çünkü gerçek sanat asla yok olmaz, tıpkı Jhin'in ölüm sahnelerinde bıraktığı o unutulmaz izler gibi. Ve belki de en önemlisi, Khada Jhin'in hikayesi bizi kendimizle yüzleştirir. Öldürülen her can, ardında kalan her sessizlik, yaşamın kıymetini ve ölümün kaçınılmazlığını bizlere hatırlatır. İşte bu yüzden Jhin'in ölüm performansları sadece korku dolu anlar değil, aynı zamanda yaşamın kendisine dair derin bir meditasyondur. League of Legends evreninde Khada Jhin'in hikayesi ne kadar acımasız ve sarsıcı olsa da aynı zamanda estetik bir ironi barındırır. O, ölümün en karanlık dehlizlerinden geçerek ortaya çıkan bir sanat olduğunu kanıtlar nitelikte. Her fırça darbesinde, her ateşli mermiyle dünyaya yaşamın geçiciliğini ve ölümün bile içinde saklı bir güzellik olabileceğini fısıldar. Video hakkındaki bütün eleştirilerinizi yorumlar kısmında belirtirseniz, içerikleri sizin eleştirileriniz ve önerileriniz ile birlikte daha iyi hale getirebiliriz. İstek şampiyonları yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Desteklemek için videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayınız. Şimdiden destekleriniz için çok teşekkürler.